Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim, ön plana çıkarabildiğim safkanları sizlere aktaracağım. Biraz kolay bir program gibi geldi gene Kocaeli misliye gidecekmiş gibi duruyor. Görebildiğim bu. Birinci koşu 6 koşulu program. Maiden'la başlıyor. Bir nolu safkan Maiden'da kazancı yüksek safkan. Diğer atlar bu atın arkasına girebilir. Tek olacaksa bir olacaktır. Bir Valor yarışını kazanmaz ise eğer çok at yazmanızı tavsiye ederim. Bunların birçoğu döngüdeler. Maiden'dan çıkmazlar kolay kolay. O yüzden her türlü sonuç ortaya çıkıyor maiden'larda. Çok at yazmanızı öneririm. Birin meydana veda etmesi gerekiyor. Bu da geciken, paraya koşan, tabelaya koşan atlarla. Selahattin Çizik. Habire koşturuyorlar bakalım. İkinci koşu şartlı 5 mücadele. Bu yarış şartına uyan bir tane safkan çıktı karşıma. Bu da 7 nolu safkan. Son yarışı ikincilik kalite handikap puanıyla grubun üzerinde kaldı. Özcan hata yapmazsa rakiplerinin ağır kilo almasıyla çok şanslı koşar durumda kazanması gerekir. Tek olur. 7 nolu Spartaküs. Tek kullanmayacak arkadaşlara da önerim gene Aliço 3 nolu safkan 3, 5, 2, 4 kısmen de bunlar yarış kazanan safkanlar. Yukarı doğru çıkarsınız. 6, 1 yani çok ata ihtiyaç olur. Ancak bariz bir şekilde ortaya çıkan 7 yarışı kazanması gerekiyor. Tek olarak öneririm kuponlarınızı. Üçüncü koşu handikap 14 dişi, handikap 2 zayıf atlardan oluşan bir grup. Ayrılan atlar var. 2 bunların içerisinde. Bu grubu geçmeye yakın bir safkan. Bu da tek olabilir arkadaşlar. Bu grubu bu uygun kilosu ile yakalamış durumda. Handikap puanıyla kazanma potansiyeli yüksek. 2 nolu safkanın. 3. Öncelikli rakibi 3 olur. Sonra da kilo alan 60 kilo ile koşacak olan formda safkan 1 pek olur. 2, 3, 1 sıralama bu şekilde. Diğer atlarda bir şey bulamadım. Handikap yarıştır. Hani gelmez demem diğer atlar için. Varsa tespit edebildiğiniz yazılabilir. İtirazım yok bu diğer kalan atlara.
Dördüncü koşu açık yarış. Halis Pıtır için geldi anlaşılan buraya. Altınoğlu Pıtır dün Bursa'daydı. Bugün burada bu yarışı alır gider diye tahmin etmekteyim. Geçilecek, bu at geçecek pek at yok zaten, bir Hızlı Ahmet vardı. Ayrılmış durumdalar. Tek olur. Hata yapmadığı sürece Halis bu at kazanır yarışını. Kalite handikap puanı 2 Derviş Bey'den yana. Derviş Bey'de geçen son yarışında bir çakmak taşı var. Biraz faullü geçti ama geçti sonuçta. Yani rakip yazacak arkadaşlar. AGF'ler doğru. İtirazım yok hiçbir şekilde ama normali bu. Açık yarışlarda favoriler ağırlıklı olarak kazanırlar ki Pıtır'ın da kazanmaması için bir sebep yok. Beşinci koşu şartlı 4 dişi yarışı. Dişi yarışları sürpriz çıkartabilir. Yabancı yarışlardan da söylerim devamlı cümleyi. Burada bir nolu safkan esti geçti. Gruptan ayrı koşar durumda. Normal şartlar altında bu da yukarıdaki Pıtır gibi kazanması gereken, kazanabileceği bir grupta. Eğer handikap olsaydı yarış bir nolu safkanı önermezdim mesela. Çok geri planda kalırdı. Yalnız şartlı olunca şartlı 4 böyle safkanlar son yarışta başarılı. Bir nolu esti geçti. Starttan da geç çıkmaz ise, aprantis de hata yapmaz ise, yani sebep sonuçtur bunlar. Bu grubu rahat geçmesi gerekir. Bu da tek olur. Koşmaz ise ne olur? O zaman grup birbirine yakın safkanlar bir arada. Yani direkt bir tane at ya da iki tane atla geçmek de zor. Çok atın geliri olur. 6, 5, 3, 2, 8, 7, 10, 4, 9 diye 9'a kadar inen bir sıralama var. Bunlardan herhangi birinin gelmesi beni şaşırtmaz. Şartlı 4 dişilerde. O yüzden çok at bulundurmakta fayda var. Bu maiden yarış gibi yukarıdaki ilk ayaktaki. Burası da ya bir tek olacaktır ya da iş hepsine gider arkadaşlar. Altıncı son koşu şartlı 3 dişi. Burada da koşar durumda gördüğüm son yarışı başarılı. Uygun kilosuyla bakın yine şartlı yarışlarda. Angel of Honor bir nolu safkan. Geçen yarışını eksik koştu, yine ön planda önermiştim. Mustafa Çiçek'i değiştirdiler. Mustafa Çiçek geldi şimdi. Kazanması gerekir. Bu grubu bence rahat geçer. Normal şartlar altında. Tek olarak bu safkanı da öneririm. Bu da dişi yarışı şartlı 3 dişi yarışı eksik koşar ise şayet o zaman ekürler ilk etapta ekürler 2, 6, 8 kalite handikap puanı 6'dan yana grubun kaliteli atı 6, 8, 5, 2 hani Kazanabilir durumda olan diğer atlar görebildiğim kadarıyla. Ve şartlı 3 dişilerde, şartlı 2, şartlı 3'lerde olmazlar da olur. Mesela altta kalan handikap puan düşük veren 9, 3, 10 artık bir koşmaz ise şayet istediğimiz yarışı yapmaz ise taramaya girebilirsiniz. Bunların da geldiğini gördüğüm için söylüyorum. Ganyanın büyük ganyanın atlardır. Geldiklerinde sürpriz olur. Yazılabilir. Ancak bir normal şartlarda koşup yarışı kazanması gerekir. Vallahi Kocaeli ben de böyle çıktı arkadaşlar. Yani direkt atlar çok fazlasıyla var. Bunların çoğunluğunun bence yarışı kazanması gerekiyor. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.